Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle buluşmaktayım. Sizler için Türkiye'nin başarılı yakışıklı dizi oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den yepyeni görüntüler hazırladım. Çiftimizin aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın.